Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir elmalı kurabiye yapacağız. Ben malzemelerimi, iç malzemesini hazırladım şu anda. Ee, burada dört tane orta boyda bir elma rendemiz var. Önce rendeledik bunu. Bir çay bardağı şekerimiz, bir miktar e, ceviz içimiz var ve bir çay kaşığı da tarçınımız var. Şimdi bunları hemen ocağa alıyorum ben pişirmek için. Üzerine şekerimi döküyorum. Bir çay bardağı demiştim. Cevizimi ilave edeceğim. Ve biraz da tarçın koyacağım. Şimdi bunları karıştırıyorum hemen. Bunlar e, pişecek hep birlikte. Evet, iç malzememiz, malzememiz bu şekilde pişiyor. Şimdi birazdan altını kapatacağım. İyice elmalarımız suyunu çektik, çektikten sonra malzememiz hazır olmuş oluyor. Şimdi ben bunu soğumaya bırakıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Hemen hamurunu yoğurmaya başlayacağım. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. dört buçuk su bardağı unumuz var. Bunu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim yine. Bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı toz şekerimiz, bir paket e, margarinimiz var. Bir paket vanilyamız ve kabartma tozumuz var. Şimdi öncelikle yoğurdumuzu alıyorum. Şekerimi koyuyorum. Ve biraz bunu karıştıracağım. Bunu pudra şekeriyle de yapabilirsiniz bu arada. Normalde genelde birçok tarifte e, pudra şekerlidir ama ben toz şekeriyle yapmak istedim. Şimdi sana yağımı alıyorum. Oda sıcaklığında bekledi yağımız. Bunları bu şekilde eriteceğim elimde. Şimdi vanilyamı koyacağım. Karıştırıyorum bir yandan. Kabartma tozumu koyuyorum ve şimdi yavaş yavaş unumu koymaya başlayacağım. Unumu da alıyorum. Buradan dört buçuk su bardağı var demiştim. Tam ölçüleri ne kadar gideceğini ben zaten açıklamalar bölümünde sizin için yazacağım.
Muhtemelen dört su bardağı ve dört buçuk su bardağı arasında alacaktır. Evet, hamurum toparlanmaya başladı. E, dört buçuk su bardağı unu aldı içerisine. Burada hiç unumuz kalmadı. Sizler de kontrollü bir şekilde ilave ederseniz gayet güzel bir hamur elde edebilirsiniz. Hamurum oldu benim şu anda. Bu şekilde gayet güzel bir hamur oldu. Ee, şimdi birleştirmeye geçeceğiz. Evet, şimdi hamurumu toparlıyorum ve hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Şimdi birini alıyorum. Hepsi eşit boyda olsun diye ben böyle yapıyorum. Şu şekilde tezgahıma bezelerimi hazırlıyorum. Daha sonra şekillendirmesine geçeceğiz zaten. Evet, bezelerimizi hazırladık. Şimdi açma işlemine geçiyorum. Şekil vereceğim. Şu şekilde. Şöyle yapıyorum. Önce kesiyorum. Şu, şu aparatımı söylemiştim patates keseceği diye. Böyle uzunlamasına kesiyorum. Kalan bölümüne iç harcımı koyuyorum. Ve bunu şu şekilde yuvarlayacağım. Ve böyle şeklimiz bu şekilde olacak elmalı kurabiyemizin. Diğerlerine devam edeceğim şimdi. Evet, elmalı kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi yüz yetmiş beş derece fırında yaklaşık bir yirmi dakika kadar pişireceğiz. Evet, kurabiyelerimizi şimdi fırından çıkarttık. Üzerine pudra şekerlerini serpip servise alacağım. Kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Kanalıma ve Instagram hesabıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.